Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şeriat, tarikat yoldur varana, hakikat, marifet andan içeru demiş Yunus Emre Hazretleri. Yani önce şeriatta yürüyeceksin, şeriatla beraber tarikatla yürüyeceksin. Zaten ikisi aynıdır. Hakikate ve marifete, Allah'ı bilmeye ondan sonra ulaşabilirsin demiş. Peki şeriat ne demek? Biz şeriat dediğimiz zaman ne anlayacağız? Şöyle bir dünya düşünün. Dünya yaratılmış, bomboş bir yer. Allahu Teala bitki örtüsünü yaratmış, dağ tepeleri yaratmış. Ondan sonra Adem Aleyhisselam iniyor. Sonra bir hayat başlıyor. İnsanlar çoğalıyor. İnsanlar çoğaldıkça mesleki ihtiyaçlar, hukuki ihtiyaçlar, Allahu Teala ile olan münasebetleri. Mesela Davut Aleyhisselam zamanında gökten inen bir zincir vardı. Bir kişi davacıysa geliyordu, o zinciri tutuyordu, davalı da tutuyordu. Kim haklıysa zinciri bırakabiliyor, kim haksızsa zincir eline sanki tutuyor, onu bırakamıyordu. O zaman suçlu ve suçsuz birbirinden ayırt ediliyordu. Allahu Teala her zamana göre bir kanunname, bir anayasa indirmiş. Akaid olarak inançlar hiçbir zaman, inanç ilmimiz hiç değişmemiş. Ama Allahu Teala yaşam biçimimize göre koyduğu kuralları zamana göre değiştirmiştir. En son Kur'an-ı Kerim'le bu artık ebedül ebed. Dünya hayatı var oldukça ve hatta ilmin birçoğu da ahirette de fayda ve menfaat verecek. Çünkü orada Allahu Teala sorduğu zaman mesela diyecek ki benden ne istiyorsunuz cemalini gösterdikten sonra? İnsanlar bilemeyecek orada biz ne isteyebiliriz Allah'tan diye. Orada da alimlere soracaklar. Alimler diyecek ki rızasını isteyin. Sonra Allah Teala razı olacak inşallah.
Şari' demek kanun koyan demektir. İşte şeriat da bu kurallar, kanunlar ve yapılması gerekenlerdir. Bu şeriat yolu neyi kaplar? İnsanların nasıl yaşayacağı, evlenirken nasıl evleneceği, çocuklarıyla olan münasebeti nasıl olacak, alışveriş nasıl yapılacak, efendim suçlulara nasıl davranılacak, Allahu Teala'ya nasıl ibadet edilecek, bunların bir kuralı olması lazım. İnsana zaten çok az bir ilim verilmiş, insanlar bu ilimlerle sapıtmışlar. Ve Allahu Teala diliyor ve istiyor ki, yani emrediyor ki diyelim, biz bu şeriata göre yaşayalım, biz zaman kaybetmeyelim bu dünyada. Bu dünyaya gelmişiz, hemen sanki meseleleri çözüp, üzerimize düşen vazifeyi yapıp burada bir gölgelik gibi kalıp gitmektir. Ama Resulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi de hiç ölmeyecek gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi de ahirete çalışmaktır. Peki şeriat neleri kapsar? Şeriat dediğimiz zaman kimi zaman bu fıkıhla aynı manaya gelir. Aynı manada kullanırız. Bu şeriatın içerisinde muamelat vardır. Ukubat vardır. İbadat vardır. Kefaletler vardır. Ama genel olarak ibadat, ukubat, muamelat bu üçü üzerine kurulmuştur. İbadat dediğimiz şey namaz, hac, zekat, oruç, sadaka, artık Allahu Teala'ya yakın olacağımız nafileler, farzlar, vacipler, bütün ilimleri, haramı, helali, ondan sonra ibadet hakkında bize belirleyen dalıdır şeriatın. Muamelat, nasıl davranacağız? Yine haram helaller, alışverişimizde neye dikkat edeceğiz? Satıcıysak neye dikkat edeceğiz? Ev hanımıysak neye dikkat edeceğiz? Erkeksek neye dikkat edeceğiz? Efendim, haremlik selamlık meselesi mesela dikkat edilmesi gereken konular arasında. İşte bu muamelata giriyor. Nasıl titizlik göstereceğiz? Temizlikte nasıl titizlik göstereceğiz? İşte bunlar şeriatın konusudur.
Muamelatta nasıl evleneceğimiz, evliliğin nasıl devam edeceği, evliliği nelerin bozacağı gibi konuları ele alır. Bu kuralların hepsi şeriatın bir dalıdır. Ne dedik? İbadat, ibadetler, muamelat, yapacağımız ameller, işler. Üçüncüsü ukubat, cezalardır. Bir kişi hırsızlık yaptı, ona verilecek cezadır. Efendim başka suçlar işledi, insanlara zarar verdi, bunlara verecek cezaları anlatan bölümdür. Aynı zamanda günah işleyenlere de verilecek cezalardır. Çünkü dinde zorlama yoktur. La ikraha fid-din. Bunun manası dine girmekte zorlama yoktur. Dinin içine girdiniz. Çocuğunuz namaz kılmıyor, hanımınız namaz kılmıyor. Dinde zorlama yoktur. Dur ben bırakayım bunlar namaz kılmasın. Çocuğunuz içki içiyor, babanız içki içiyor. Dur dinde zorlama yoktur, dur ben bunlara bir şey demeyeyim. Bu İslamiyet'e tamamen zıttır. Bilakis iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, uzaklaştırmak bizim üzerimize farzdır. Kefaletler nedir? Kefaretler. Bir günah işlediğimiz zaman bunu neyle örteriz? Yani neyle kapatırız? Bedelini nasıl öderiz? Çok büyük nimettir bu. Yemin ettik tutamadık. Bunun karşılığı ne olacak? Oruç tuttuk, orucu yedik. Bunu Allah-u Teala'ya nasıl geri ödeyeceğiz? Borcumuzu nasıl geri ödeyeceğiz? İşte bunların tamamının birleşimine biz şeriat diyoruz. Peki tarikat nedir? Şeriatla tarikat birbirinin bedeni ve ruhu gibidir. Beden şeriat, ruh tarikattır. Tarikat, nefisle mücadele edip Allah-u Teala'nın istediği gibi hissetmek, onun istediği gibi bir bakış açısına sahip olmak, Resulullah'a benzemek, onun sünnetinin yolunda gitmek, güzel ahlak sahibi olmak. Ondan sonra insan hakikate eriyor, ondan sonra Allahu Teala'yı tanıyor. İlk başta dediğimiz gibi, şeriat, tarikat yoldur varana, hakikat, marifet andan içerim. Allah hepinizden razı olsun, Allah muvaffak etsin.